Can't shit crazy.
Ayo, Parrish, this shit hot, boy.
Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt. Oh, oh, living lively. Everybody tryna ride my wave, they can ride me. Pull up in a foreign to the curb, looking icy. I ain't never stressed about a fit, I'm on hype. I don't want more friends, it's a problem. I been living like a king since I hopped in. Yeah, my foot is in the Benz, yeah, I'm riding with a gang. Yeah, I hit a hot lick, I'm the top shit. Bought a two-seater, it's a Beamer, more than 100 racks. VV's Aquafina, I be iced, I don't ever cap.
<laughs> I almost fell down. <laughs> Düşüyordum. Şimdi benim kuzenin teknesine geliyoruz. Bir tekne içi göstereceğim size. Katamaran gerçi bu, ortası boşluk olanlar. Yol baya kötü. Yolda göstereyim. Tekne bu. Şu an teknedeyiz, katamaranda. Kaptan Kelly. Geliyoruz. Arkası. Direnç kaptan içeride. Kaptan kahve yapıyor. Eyvallah kaptan. Çok <laughs> beğenim.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Orayı şimdi büyükleyeceğim. Bana ekstra iş çıkarttın. <laughs> Abi tekne 4 kabin.
Bunu da yükle o zaman.
<laughs> Burası şöyle söyleyeyim. Burası tuvalet. Tuvalet deniz manzaralı bakın.
Sıçarken denizi görüyorsun.
Sıcakken <laughs> denizi görüyorsun aynen. <laughs> Bu bir kabin. Dövme detayıyla.
Tekne Fransız üretimi olup özel imkanlarla, evet, Türk kahvesi koydurduk içine makine.
Öyle mi abi? Arçelik.
Evet, ayrıyetten televizyonumuz var, Wi-Fi'miz var.
Ama televizyon Toshiba olmamış. Bu şey mi? Yol bilgisayar gibi falan bunda mı her şey?
Evet. Hemen hemen şey yapabiliriz. Hava atabilirim bu konuda. Hemen işte solar panellerim şu kadar elektrik üretiyor.
Onun eskiden efsane sistem var biliyor musun? Büyük radarlar falan bizim Piccolo'daki gibi. Şimdi tablete geçmiş ama.
Hala bunda var ama hepsi tablet. Şimdi 374 watt elektrik üretmiş olup 25 amper elektrikle su yapıcımızı çalıştırıyoruz. Yani havadan sudan yaşıyoruz.
Ya deniz suyuyla direkt tatlısı değil mi?
Evet.
Diğer tuvalet. Burada bir arka kabin var. Diğer tarafta kaptan kabini vardı.
Bir kabin de önde. Direnç kaç metre bu?
11 metre 7 metre.
11 metre mi?
11 metre boy, 7 metre genişlik var.
İyi. En iyiymiş. 11'e 7. İyi lan, 4 kabin var düşününce.
Tabii artı bak şunu da gör. Komple açılıyor burası. Yani yukarısı fly beach tarzında oluyor. Tabii şu an açamazsın. Arkadan takılı olur.
Yok <laughs> açmayacağım bak. Öne gelelim. Üstündeyiz. Burada ekstra gözler var. Depo şeklinde. Aslında burası da bir kabin. Buralarda ekstra bir kabin var aslında ama depo olarak kullanılıyor. Katamaranın en güzel yanı bu işte. Gördüğünüz gibi botumuz Zodiac. Sağlam bot. İşte kıyı. Kaptan Kelly takip ediyor arkadan.
Selamünaleyküm.
Say again.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm. Çift dümen, çift motor bu arada. <laughs> Telefon mu var elinde?
Yok ya, el sallıyordum.
Orhan Restaurant Çökertme. İyi be insan, nasılsın? Ekip burada ya. Ekip burada. Yapacağım. Vlog yapıyorum.
Amcaoğlu.
Hemen çakal söyle bir tane.
Türkiye vlogu mu? İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak.
<laughs> Salak.
<laughs>
When will we go
We can wherever you want. Bakın bu ağaçların şöyle bir özelliği var. Kesiyorsun bu ağacı, böyle kalıyor ömür boyu. İşte üzerine böyle bal kabağı falan böyle işlemeli koyuyorsunuz. Güzel oluyor, dekorasyon oluyor. Gençlik ölmemiş ya.
Ne?
Gençlik ölmemiş diyorum, hala devam.
Doğru. <laughs> Suyun dibini buldu direkt ha geldim.
I hit the ground. It's not deep at all.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Move. Move, I'm coming. Yeah, it's good. It's really good.
You know, there are those black and white things in the bottom.
Of course.
I'm scared of those.
Su sporları yapacağız birazdan. Üstünü bekliyoruz. Orhan Restaurant. Aynı zamanda su sporları yapıyor. Ringo yapacağız. Şu bot var şurada. Sürat botu. O arkasındaki kırmızı şeye de biz bineceğiz. Oh, good, oh, good.
I'm not looking.
Me too.
Eyes are burning. Nice, good.
Just I am cleaning sometimes with one hand. Yeah, clean with one hand sometimes. I just cleaned my face. How was it? <laughs> Your eyes are so red.
How is this?
<laughs> So red.
Nichtara.
Birader ne yaptın?
Orhan Restoran'ın sahibi ve veliahtı.
El salla. Merhaba de. Merhaba de.
<laughs> Çocuğun hiç hali yoktur. Şu an çökertmenin ortasındayız. Kanodayız. <laughs> Keli baya gitmiş. Keli çok susamış. Dedim şurada bir tekne var, bunun kaptanı verir. Beleş ağaç diye aldık.
İlk defa karşılaşıyoruz bu arada.
<laughs> Kendisi amcaoğlum olsa da. <laughs>
Şu bayık ne güzel la, değil mi amca?
Hangisi? Yok la, şu daha güzel bak. Oğlum şu ilerideki bayağı iyi.
Tüy diyor.
Ütü mü? <laughs> Amca bu çok ufak ya.
Ne?
Budur dalgada yalpalanır ama.
Stabilizer vardır onun altında.
Öyle mi diyorsun?
Ay. Osman'a dersin bir 10 günlük geçici olarak oraya bağlanacak tekne. Herhangi bir yere bağlanacak. Söyleyeceğim, arayacağım Osman'ı da. Tamam oldu. 8.30'da havuzun orada karşılayıver, olur mu?
Maybe you should check on me tonight. 'Cause I took two to the brain. She said, don't wanna be with you, let's say my name. I just give another excuse, yeah, she don't wanna say. I just said the four little words, so she play my game. And she said that she loved me, but she wants someone new. Want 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 someone new. Yeah, she thinking that it's over now, but I can't think of anyone but you. But you. I thought that we're getting closer. Guess I was wrong. I don't know what to do. To do. She's saying all over my mind. Wish I could just say rewind, then I would be one goodbye. 'Cause I can't take it no lie. Wishing that I was the one to run away. If it was me, you'd probably stay away. Yeah, she probably thinking about me when it's late.